Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 18 Haziran 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Kızgınlık ve öfke doluyum. Onun için intro falan yapmayacağım. Bu İzmir'deki HDP binasına yapılan saldırı ve bu saldırıda hayatını kaybeden Deniz Poyraz adlı kardeşimizle ilgili konuşmak istiyorum. Bu kardeşimizin şanssızlığı o gün rahatsızlanan annesinin yerine HDP binasına gitmesi ve bu şerefsiz katilin, pezevengin, artık ne derseniz deyin, oraya katliam yapma amacıyla gitmesi. Çok soğukkanlı, çok soğukkanlıca, yani kamera görüntülerini falan gördüm herifin. Yani gidiyor, İçerideki görüntüleri görmedim tabii. Yakalanması, oraya giderken yolda taksiden inmesi falan filan. Ya bu neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Neyin kafası bu? Bu neyin kafası? Yani bunun açıklaması ne? Bir insanın canını almak bu kadar kolay mı ya? Bu insanlıktan çıkmış mahlukatlar curuhu oluşuyor artık memleket dahilinde. İnsanlıktan çıkmış mahlukatlar curuhu oluşuyor. Can sıkıcı bir olay. Hakikaten can sıkıcı bir olay. Yani ne sebep ne kardeşim? Sebep ne? Yani sen PKK'ya karşı olabilirsin, FETÖ'ye karşı olabilirsin. Sen kimsin tek başına bir birey olarak bir eylem gerçekleştiriyorsun, insan canını alıyorsun. Nasıl bir ruh hali, nasıl bir mentalite, nasıl bir varlıksın yani? Bir katliama sebebiyet veriyorsun. Ve bunu yapmak için gidiyorsun oraya. Neyin kafası lan bu? Pudra şekerini fazla mı kaçırdın? Ne oldu? Nedir bu ya? Yani söylenecek bir şey yok. Fazla konuşmak istemiyorum. Can sıkıcı bir olay. Çok üzücü bir olay. Genç bir kardeşimiz hayatını kaybetti. Katledildi. Bir şerefsiz tarafından. Başın sağ olsun Türkiye diyelim. Herkes neyi hak ediyorsa onu yaşamaya devam etsin.